Merhaba arkadaşlar. Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu severler. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni ve harika görüntü ile karşınızdayım. Başarılı oyuncular, herkesin sevdiği, beğendiği Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yine muhteşem ve yine göz kamaştıran görüntüler geldi. Oyuncu Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu ikilisinin sosyal medyada ilginç paylaşımları dikkat çekti. Sıla Türkoğlu'nun fit vücudu göz kamaştırdı. Oyuncunun harika görüntüleri ve yepyeni paylaşımları geldikçe sizlere sunacağız. Kanalımızı takipte kalın. Hoşça kalın.